Merhaba arkadaşlar. Bugün Çınar'la bloklarla oynuyoruz. Şimdi size Çınar'ı izleteceğim.
Bak. Bak. Bak.
Ay çok tatlıymış Çınar. Blokların da ne kadar güzel.
İ.
İyi değil mi oğlum?
İ.
Evet, burada şimdi sizinle renk eşleme çalışabileceğinizi göstermek istiyorum. Şu an Çınar'ın yaptığı gibi yeşil blokları yeşil bloğun üstüne yerleştirdi. Aslında bu oyunu ben önce başlatmadım. Sonra baktım ki böyle bir şey yapıyor, renkleri eşleştiriyor, neden olmasın diye düşündüm. Evet, o nereye gelecek Çınar? Bu mavi. Buraya, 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 buraya koyabilir misin? Evet, aferin sana. Süpersin. Burada da yeşilin tonlarını yaptı. Koyu yeşil, açık yeşil.
Bu. Bak. Bak.
Çınar, Çınar ama bu sarı, yeşil değil.
Ki.
Çınar, bunu çıkar. Çıkar. Aferin. Ah, hepsi çıktı. Bunu yerine koyalım. Çınar, buraya yeşil koyar mısın? Aynı renkte olması gerekiyor.
Bak.
Aynı renk.
Bak.
Evet, bunlar aynı renk, mavi.
Bak.
O sarı. Sarı nerede var?
Bu.
Sarı. Burada nerede var?
Bu.
Sence buradaki hangisi sarı?
Ki.
İpucu veriyorum.
Bak. Bak. Bak.
Sarı sanki burada Çınar. Çınar. Sarıyı buraya yerleştirir misin?
Bak.
Çınar, sarıyı buraya yerleştirir misin?
Hmm.
Çınar, sarıyı buraya yerleştirir misin? Yeşil. Çınar, sarı rengi, sarı rengi, sarı blokların üstüne yerleştirir misin? <laughs> Bu kırmızı.
Hmm.
Kırmızı. Kırmızı hop kırmızının üstüne gitti. Çınar, sarı, sarı hop.
Bu.
Şuradaki büyük alana sokalım. Hop buraya geldi.
Bak.
Mavi. Nereye koyacağız mavi?
Bu.
Bravo sana. Süper.
Bu.
O ne renk?
Bu.
Göster. Mavi. Söyle.
Bu. Bu.
Evet, o da oraya. Süpersin. İyi gidiyor. Süper. Başka?
Oh. Hmm. Oh.
Yeşil, kırmızı, sarı, mavi.
Ah, bu.
Evet. Hangisi mavi göster?
Oh, araba.
Evet, o araba. Çınar, hangisi mavi?
Bak.
Bravo. Çınar, hangisi mavi?
Bu.
Mavi hangisi?
Bu.
Mavi hangisi?
Hmm.
Mavi, mavi.
Baby.
Mavi nerede? Bulursun.
Bak.
<laughs> Evet, daha zamanı var.